Eskişehir'de ilk düdük sesi geldi değerli izleyenler. Şimdi sağ kanada Hasan Talha sağ kanadı gördü. Topla buluşan isim Taner Türk. Taner destek bekledi. Taner ceza sahası içine doğru gönderdi topu. Kimseye değmedi. Top dışarıda. Arda'nın desteği vardı. Geriye döndü Emirhan. Bedirhan Akçay bıraktı Necati'ye. Tüm hatlarıyla rakip yarı sahada Anadolu. Recep Aydın topuk pası isabeti buldu. Şimdi Mert Yusuf duvar paslaşması. Tekrar Mert. Arda'yı düşündü ama savunmada dikkatli olan isim Ahmet Arda. Şimdi bir kontra atak şansı. Ömer Çetin baştan önce müdahaleyi yaptı. Enes Bademir. Emirhan Akçay. Şimdi Berkay. Gerilerden bir şut Berkay'dan. Top dışarıda. Dakika on altı. Talha ceza sahası içine doğru gönderdi. Furkan'dan top havalandı. Ceza sahası içinde bir karambol. Kafa vuruşu ama cılız bir vuruş. Kaleci Mert Yusuf topu kontrol etmeyi başardı. Ahmet Buğra. Enes Bademir araya girdi. Topu takımına kazandırmayı başardı. Şimdi Recep Aydın boşa çıkan arkadaşını aradı. Sol kanada gönderdi Rahmi Anıl. Başaran'ın vuruşu. Top dışarıda. Anadolu Sportif Faaliyetler Rahmi Anıl'la kaleyi yokladı. İşte burada Recep Aydın koşusunu yapan Rahmi Anıl'ı gördü. Ceza sahası içinde Rahmi'nin dar açıdan vurduğu top dışarıya gitti. Arda tekrar Berkay'la oynadı. Yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Şimdi bir tehlikeli atak. Ömer sol çizgide ceza sahası içinde Ömer'in vuruşu. Kaleci Emir Yusuf. Nazilli adına ilk tehlikeli atak değerli futbol severler. İşte burada yirmi ikinci dakikada Ömer ceza sahası içine girdi. Vuruşunu yaptı ama kaleci Emir Yusuf için kolay top. Recep Aydın. Recep ceza sahası içine doğru herkes açtı. Arda kontrol etti. Arda'nın vuruşu, bir vuruş, gol! Ama öncesinde offside bayrağı kalkıyor. Furkan Balaban'ın golünde İtirazlar var. Maçın yan hakemine değerli futbol severler. Tamamlayan isimdi işte, bir kez daha izliyoruz. Recep Aydın. Arda'ya geldi top. Arda kontrol etti. Vuruşunu yaptı. Furkan Balaban golünü attı ama offside kararı değerli futbol severler. Bekledi Ömer. Oyun devam ediyor. Şimdi Miraç Yusuf pasını aktardı.
Şimdi gerilerden bir vuruş. Kaleci Mert Pala. Şimdi Furkan Balaban, Mert Yusuf, Arda, Arda İbrahim, Arda gerilerden bir vuruş. Son anda kaleci Recep, bir müdahale daha, gol beklentisi. İnanılmaz bir şut çıktı değerli futbol severler. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz işte burada. Arda İbrahim top çizgiyi geçti mi geçmedi mi beklerken Recep Aydın'ın vuruşu. Karşılıklı top kayıpları. Recep Aydın, Mert Yusuf şimdi sol çizgiye gönderdi. Berkay sever o topları. Berkay yerden oynadı. Arda'ya doğru, Arda'nın vuruşu, top dışarıda. Köşe vuruşu kararı geldi. İşte pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Sol çizgide Berkay bekletmeden Arda İbrahim'i düşündü. Arda'nın vuruşu, son müdahale savunmadan Bedirhan Akçay. Bedirhan, Recep Aydın defansın arkasına güzel bir top. Şimdi Mert. Mert yerden gönderdi topu. Kimseye değmedi. Top dışarıda. Anadolu Sportif Faaliyetler adına önemli bir fırsat kaçıyor. İşte burada Recep Aydın tek top. Çok güzel bir düşünüş. Mert Yusuf. Şimdi ceza sahası içine doğru herkes açtı. Bir karambol kaleciden çok kritik bir kurtarış. Emir Yusuf. Şimdi Furkan Balaban sağ kanada doğru ceza sahası içinde bir vuruş. Top yan ağlarda, Rahmi Anıl Başaran'ın vuruşu. Köşe vuruşu kullanacak Anadolu Sportif Faaliyetler. İşte burada Furkan Balaban'ın pası. Rahmi Anıl Başaran'ın vuruşu. Top dışarıda. Eray'ın presi. Enes Bademir. Eray topu kazanmayı başardı. Eray sağ çizgide. Miraç da geldi yardıma Enes'in. Miraç'ta kaldı top. Recep Aydın. Recep. Berkay'ı düşündü. Abdülmelik karşılayan isim. Recep Metin şimdi defansın arkasına iyi bir top. Talha Erdoğan ceza sahası içinde. Talha çekti topu. Talha'nın vuruşu. Kaleci Emir Yusuf. İyi geldi Nazilli Spor. Talha Erdoğan'la gole yaklaştı. Şimdi Arda İbrahim. İşte pozisyonu bir kez daha izliyorsunuz. Arda İbrahim sağ çizgide. Arda. Berkay Görmez. Berkay ceza sahası içine bir kafa vuruşu, top dışarıda. Furkan Balaban ön direkte kendisini unutturdu ama çerçeveyi bulamadı.
İşte bir kez daha rejimiz ekranlara getiriyor pozisyon tekrarını. Sol kanada Mert Yusuf. Mert rakibinden sıyrıldı. Mert önündeki boşluğu iyi değerlendirdi. Mert şimdi defansın arkasına. Rahmi Anıl ceza sahası içinde. Rahmi'nin vuruşu, kaleci Mert son anda tokatladı topu. Enes Bademir. Miraç Yusuf en sağa gönderdi topu. Necati'ye güzel bir top. Necati topu kontrol etti. Ceza sahası içine düşündü. Savunmaya çarpan top dışarıda. Mehmet Aydın. Miraç Yusuf. Miraç Necati'nin sağ kanatta olduğunu gördü. Şimdi oraya Necati Arabacı. Necati içeriye doğru yöneldi. Recep Aydın. Berat'ın vuruşu. Top ağlarda gol! Oyuna girdi. Topla ilk buluşması ve takımını bir sıfır öne geçirmeyi başarıyor Berat Altındiş. Dakika yetmiş yedi. Anadolu Sportif Faaliyetler bir, Nazilli Spor sıfır. Golün adı Berat Altındiş. İşte burada topla ilk buluşması, çok şık bir vuruş Berat'tan ve takımını bir sıfır öne geçirmeyi başarıyor
Berat Altındiş.
Berat Altındiş. Bir kez daha izliyoruz bu şık golü. Necati, Recep Aydın, Berat bekletmeden topu kaleye yolladı. Mert Yusuf, Berat Altındiş'e doğru. Berat ceza sahası içine girdi. Berat pasını bıraktı. Muzaffer'in vuruşu, kaleci Mert. İki hamlede topu kontrol etmeyi başardı. Emir Yusuf kullandı endirekt serbest vuruşu. Şimdi Muzaffer, Berat'a gelmedi top. Abdülmelik müdahale yaptı ve doksan dakikanın son düdüğü geliyor değerli futbol severler. Eskişehir Anadolu Sportif Faaliyetler Aydın temsilcisi Nazilli Spor'u bir sıfır mağlup etmeyi başardı.